Özgür Özel diyor ki ben diyor YÖK'ü kaldıracağım. Daha önceki demeçlerinde, burada verilmemiş o demeç, daha önceki demeçlerinde bunun sebeplerini sayıyordu. İşte diyordu ki YÖK'te merkezi bir sınav sistemi var, biz bunun adaletli olduğunu düşünmüyoruz. Biz bu sınav sistemini kaldırmamız lazım. Öğrencileri işte bizim sınavsız bir şekilde üniversiteye yerleştirmemiz gerekiyor gibi açılımlar yaptı. Tamam ama şöyle bir şey var. Siz YÖK'ü kaldırdığınızda bu öğrencileri e, neye göre üniversiteye yerleştireceksiniz? Şimdi asıl sorun bu. YÖK'ü kaldırdık diyelim. Bizim her sene sınava giren öğrenci sayımız sadece T Y T, A Y T klasmanında üç buçuk dört milyona yakın öğrenci var. Şimdi siz bu kadar öğrenciyi neye göre yerleştireceksiniz? Şimdi YÖK'ün asli görevlerinden biri de bu. YÖK ne yapıyor? Merkeziyetçi bir sistem. Tüm üniversiteler kendisine bağlı ve ne diyor orada YÖK? Ben diyor bir sınav yapacağım diyor. Merkeze bağlı bir sınav diyor. Herkes diyor o sınava diyor girecek diyor. Oradan almış olduğu puanla diyor üniversitelere yerleşecek. Tamam, buraya kadar her şey güzel. Peki biz burada YÖK'ü kaldırdık. Peki biz bu alımları nasıl yapacağız? Asıl zaten soru işaretimiz bizim orada başlıyor. Çünkü niye? Bizim diğer Avrupa Birliği ülkeleri gibi altı yüz bin yedi yüz bin öğrencimiz yok. Bizdeki genç nüfus oranı çok fazla. Avrupa'da biz zaten lideriz gençlik nüfusu bakımından. Şimdi bu söylemler çok real değil.